Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün açıklamada gördüğünüz gibi bu benim ilk videom olacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Tabii kısa geçeceğim. Ben ilk baş kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, benim ismim Batuhan, soy ismim Çelik. Tam tamına on dokuz yaşındayım arkadaşlar. on dokuz. Ee, ortalama on dört yıldır da Almanya'da yaşıyorum. Hannover tarafında. Ee,
Puh, Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Or.
Biraz ben şimdi kanaldan bahsedeyim. Kanala ne, ne videoları gelecek? Arkadaşlar kanala genellikle P U B G Mobile videoları gelecek. Ben de işte kafam göre ara sırada da tabii ki farklı videolar koymayı düşünüyorum. Farklı oyun videoları ya da Almanya'da hayat nasıl geçiyor ya da bir Türkiye'nin şey yapacağım, karşılaşma yapacağım. Öyle bir videolar koymayı düşünüyorum. Ee,
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
tabii ki bana sorunuz ya da soracak bir şeyiniz varsa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Bir de buradan arkadaşlar Berkay Okan kardeşime selamlarımı iletiyorum. Bana yardım ettiği için çok sağ olsun. Ee, onun e, kanalı da açıklamaya koyacağım. Abone olmayı unutmayın ona. Eh, bu kadar arkadaşlar. Ee, yarın da ilk videom gelecek Allah'ın izniyle. Ee, bana Instagram'dan e, takip ederseniz çok mutlu olurum.
Bana para ver, bana para ver.
Bir de kanalıma, yeni bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursunuz çok mutlu olurum. Bu kadar. Almanca görüşürüz diyoruz. Einen schönen guten Tag noch. Tschüss.
Vay canına! Ne diyor bu?